Efendim anne, söyle. Ne?
Rüzgar'la Tuğçe'nin ilişkisi yeni başlamış. 3 gün oluyormuş daha. Sence de çok garip değil mi? Yani Rüzgar 3 aydır şirkette. Ne oldu? 3 günde mi aşık oldu kız buna? Ha?
Bu işin içinde bir iş var. Ya zaten aklı olan herhangi bir kadın Rüzgar'a aşık olabileceğini sanmıyorum ben.
Selin, komik değil. Tamam? <laughs> Yapma.
Ay tamam tamam.
Rüzgar'ın gözü iyice kör olmuş zaten. Biraz önce bana Tuğçe akşam milyonluk iş yemeğine Bora Bey'le birlikte gidecek. Ama sen kahve taşıyacaksın dedi. Çok ağrıma gitti.
Vay şerefsiz. Bak kızım sakın gardını indirmiyorsun. Hatta bu akşam o yemeğe sen gideceksin Tuğçe'nin yerine, anlaşıldı mı?
Kızım ben adamın asistanıyım. Ne diye gideceğim? Ne işim var benim orada?
Ya vallahi onu da sen düşüneceksin yani. Fasulyenin de kabuğu var ama soyuluyor kardeşim.
Tamam neyse işim var konuşuruz. Ben Bora uyuzunu nasıl ikna edeceğim? Ne yapacağım ya? Bora Beyciğim?
Çok acil çıkmamız lazım, çabuk. O uyuz lafını da bir daha konuşacağız. Dua et, acelemiz var. Dua et.
Duymuş.
Ay sultanım bir dur Allah aşkına. Bir o yana bir bu yana başım döndü.
Ya böyle bir şey nasıl olur Evren? Nasıl olur ya? Bora avucumun içindeydi. Sonra puf. Uçtu gitti, çıldıracağım ya.
Hep o videonun geri kalanı yüzünden.
Üf, senin de bir halt bildiğin yok ya. Kıskandır dedin, kıskandırdım. Yanında ol dedin, yanında oldum. Sonuç Evren. Adam bana sadece işinle ilgilen dedi ya. Sadece işle ilgilenecek olsam burada işim ne benim?
Enerjisi gitti bunların. Artık toprağa gömmem gerekiyor.
Bora benim olmalı Evren. Anlıyor musun? Benim.
İşte senin sorunun bu sultanım. Sabırsızsın.
Evren, 3 yıldır Bora beni görsün diye uğraşıyorum ya. 3 koca yıl.
Belki de bir şeyleri yanlış yapıyorsundur.
Yine neyi yanlış yapıyorum acaba?
Ay.
Ehliyetim var dememiş miydin sen Ada?
<laughs> Bora Bey siz bana araba tır gibi dediniz mi? Bu trafikte, bu İstanbul'da bu arabayı kim kullanır Bora Bey?
Ada. Bana değil önüne bak da kaza yapmayalım Ada.
Yok tamam. Baş üstüne. Bak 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 artist artist sol. Sen hayırdır ya? Şş, alo.
Ne yapıyorsun?
Sen hayırdır? Bak önüne. Bak önüne geç. Yani
Çattık ya. Gerçekten çattık ya. Bak acelem var.
nedir ya?
İn aşağıda. Sağa çek.
Neden?
Ada şu arabayı sağa çek ve arabadan in hemen hadi.
Ada aşağı in.
Bilmiyorum. Hadi bakalım.
İn aşağıya. Ada aşağı in dedim. Ada! Aşağı in yoksa seni kovarım.
Ama Bora Bey siz benim görevimi yapmama izin vermiyorsunuz.
Bak bu araba senin kaplumbağana benzemez, tamam mı? Hadi.
Küçük.
Duyuyorum ben seni. Duyuyorum. Sen benim koltuğumun düzenini ne akla bozuyorsun? Ha? Sen benim koltuğumun düzeniyle ne akla oynuyorsun Ada? Şu halimi görüyor musun?
Ama Bora Bey 2 metre miyim ben? Ben küçücük ufacık tefecik bir kızım, nasıl sığabilirdim?
Sus.
Böyle mi kullanayım?
Ada sus.
Böyle mi kullanayım arabayı?
Ada Allah aşkına sus.
Tamam.
Araba nasıl kullanılır öğren, tamam mı?
Aynanızı şey yapmanız var mı?
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.